Zaman sordu, gökyüzü cevapladı. Her doğum gibi her kayıp da bir haritayla başlar. Her yalan bir gezegenin gölgesine saklanır. Sanmayın ki sadece tanıklar konuşur. Sanmayın ki deliller hep yerde aranır. Gökyüzünde kusursuz bir matematikle yazılmış bir dosya var. Fail malum. Kayıplar, cinayetler, sır perdesi ardındaki gerçekler. Ben o haritayı okuyorum. Selamlar. Kadın cinayetlerine bir yenisi daha eklendi maalesef. otuz bir Temmuz akşamı yirmi iki kırk sıralarında Trabzon'da kocası tarafından öldürülen Sinem Somuncu. Allah rahmet eylesin, Allah ailesine bol sabır versin diyoruz ve yine üzülerek devam ediyorum. Bu kaçıncı? Kaçıncı? Yani görünen o ki İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle birlikte kadın cinayetleri, kadını eve hapsetmek noktasında çalışan ilkel erkek bilincinin, bilincinin ve bakış açısının getirdiği politik bir dava, politik bir eylem gibi görünmekte. Eğer kadın cinayetlerinin önünde durulmak isteniyorsa çok ağır cezalara çarptırılması gerekiyor ki ha, ancak işte en azından korkudan dolayı yapılamasın. Ama bir yandan da içimizdeki karanlığın ne kadar büyük hükmedici ve yıkım getirici yaşam alan şeklinde olduğunda gördüğümüz çok karanlık günler. Adı üstünde de Trabzon'da hemen akabinde Karanlığa Işık adı altında bir yürüyüş düzenlendi. Kadın cinayetlerine hitaben. E, sessiz bir eylemdi, oldukça uygar bir eylemdi ama eylemden ziyadesiyle bizim adalete ihtiyacımız var. Hem de sağlam bir adalete ihtiyacımız var. İnsan eliyle kurulmuş adalet evet şaştı, içinde bulunduğumuz günler şaştı ama başka da bir çıkar yolumuz yok. Birlik ve beraberliğimizi korumak istiyorsak başta kadın cinayetleri olmak üzere kadınları, hayvanları, çocukları korumak üzerine yeniden yapılandırılmış bir sisteme geçmek aciliyet gerektiriyor. Şimdi Sinem Somun'un katledildiği gecenin haritasına birlikte bir bakış atalım. Çok ayan beyan ortada olan bir harita açıkçası. İşte şaşılacak bir durumu yok. Evet, yirmi iki kırk otuz bir Temmuz gecesi gerçekleşmiş bir cinayet olayı. Ee, bir kere ay burada tetikçi, ay akrebe geçer geçmez Plüto'yu tetiklemesiyle bağlantılı olarak ve çok manidar, yani yirmi iki kırk E, saati tam eşi anlatan noktadan geliyor. Yani astroloji gerçekten burada acayip sağlam çalışmış. E, bir kere şu tam bir tetikçi, yani ölüm, katliam, yıkım, cinayet, tecavüz, her türlü şeyi getirebilecek bir görünümdür. Ama bununla tabii ki tek bir açıyla astroloji çalışmaz. Bununla birlikte ona destek atmak üzere e, umutla e, beklenebilecek olan işte e, yumuşatıcı etki diyebiliriz ya da koruyucu etki diyebiliriz. E, Venüs'e de Satürn ve Neptün'den sağlam bir kare enerjisiyle blokaj enerjisi, engel enerjisi var. Yani bir yardımın ulaşması ya da olayın engellenmesi ya da işte öfkenin dinmesi, çünkü bu çok derin ve intikam, intikam ve öfkeyi getirir. Buna engellenmesi noktasında Venüs'ün gücü yetmemiş, Satürn ve Neptün tarafından burada engellenmiş. Engellenmiş. Aynı zamanda hiç beklenmedik bir açılımmış aslında. Hiç beklenmedik bir açılımmış. Kör noktadan saldırmış olabilir. Çünkü Ay'a aynı zamanda şu aya aynı zamanda zor bir açı kalıbı da söz konusu. Ee, evet, böyle bir söylemi varmış ee, ama dediğim gibi beklemediği bir şekilde saldırıya uğramış olabilir Sinem Somuncu, Sinem, Sinem Somun. Ee, tekrar Allah rahmet eylesin. Allah yattığı yerde incitmesin. Bir diğer olay da şu görünüm. Bu görünümü derslerde ayrıntılı bir şekilde inceleriz. E, Merkür'ün Nemesis formudur. Hem de retroda bu takıntılı tebelleş tipleri, sorunları, toksik ilişkiyi, yarım kalmış hikayeleri, hatta karmik kadersel e, döngüleri de hayatımıza çeker. Oldukça saldırgan bir yapıdır. Bütün bu denklemleri bir araya getirdiğimizde de maalesef ortaya yine üzücü, yine e, vahim, yine önünü alamadığımız bir tablo çıkmış durumda. Evet, yani harita net bir şekilde her şeyi gösterir vaziyette. Umuyorum ve diliyorum artık bu kadın cinayetleriyle ilgili e, elimizde e, sonuç tablosuna gidebilecek, e, vicdanımızı rahatlatacak adaletin uygulandığı günleri de görüyor oluruz ve bu son konuşmalarımız olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.